Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz e, komple sistem şu şekildedir. Bu DRECT DRİVE motordur. E, Arçelik, Beko ve L G çamaşır makinalarında da kullanabilirsiniz. Sağlam bir motor olup böyle bir aparat ve düzenekle hazırlanmıştır. Bu motor ise yine dört yüz dört yüz elli watt gücünde e, bir motordur ve böyle bir set halinde de hazırlanmıştır. İsterseniz set olarak da verebiliriz. Ve ayrıca light timer dediğimiz devir kontrol olayı da e, deney için eklenmiş olup şimdi e, gördüğünüz gibi iki yüz yirmiyi veriyoruz ve arkadaşımız e, aynı zamanda on iki voltluk e, yüz wattlık far ampulünü gördüğünüz gibi yakacağız ve voltajını ölçeceğiz. Ve bu olaydan sonra da ikinci olarak da dört tane gördüğünüz gibi iki yüz yirmi voltluk, üç tane, üç tane altmış wattlık ve bir tane de kırk iki wattlık, yani kırk wattlık diyelim. Toplam e, üç kere altı on sekiz, yüz seksen, kırk daha iki yüz yirmi wattlık, iki yüz yirmi volt ampulleri de nasıl yaktığını ve kaç devirde yaktığını göreceksiniz. Şimdi e, iki yüz yirmi fişe soktuk ve deviri veriyorum. Ve gördüğünüz gibi çalışmaya başladı. Ve ampulümüz yandı. Şimdi voltajını ölçüyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi on iki voltu on iki voltu çok güzel yakmaktadır. Şimdi, şimdi de iki yüz yirmi voltluk ampulleri nasıl yaktığını göreceksiniz. Evet, şimdi iki yüz yirmi voltu sokuyoruz. Evet, şimdi evet, şeyi tekrar light timer'dan deviri arttırıyoruz arkadaşımız. Evet, veriyorum enerjiyi. Yavaş yavaş bakın ampuller kızarmaya başladı. Voltajı görüyorsunuz. Voltajı arttırıyorum. iki yüz yirmi voltu şu anda tabii şöyle alalım. Şöyle alalım. Şu şekilde. iki yüz otuza çıktı. Biraz düşürüyorum. iki yüz yirmi volta. Evet. iki yüz yirmi beş volt. Ve gördüğünüz gibi hiç zorlanmadan sistemimiz yakmaktadır. Bunun da devrini turmetremiz vardır. Turmetremizle de ölçelim.
Şurada gördüğünüz gibi beş yüz, altı yüz, altı yüz elli devir arası dönmektedir gördüğünüz gibi. Evet, altı yüz kırk sekiz devir dakika dönmektedir. Ve gördüğünüz gibi iki yüz yirmi sekiz, iki yüz yirmi dokuz volt. İsterseniz bunu biraz daha düşürebiliriz. Evet. Bu light timer'dan devir kontrolü yapıyoruz. Ve şimdi devri düşürerek sesten de anla-, anlaşıldığı gibi bakın ampullerin feri ve voltajda düşmektedir. Yükselttiğimiz zaman yükselmektedir. Ve daha da yükseltilirse üç yüz voltu da geçebilir. Bu gördüğünüz sistemin sadece çamaşır makinesi motoru dediğimiz direct drive motoru alabilirsiniz. İsterseniz bu motorla beraber komple de alabilirsiniz. Katkılarınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.